Evet. Yeni aldığımız boyama kitabımızı deniyoruz. Açtın mı anneciğim kapağını? Evet, defterimizi de aç bakalım şöyle.
Nam.
Ay Rana, hii, inanmıyorum.
Açım.
Çok güzel. Karala bakayım. Aa, harika.
Anne bak anne.
Evet anneciğim. Yap bakalım. Ben çok beğendim kitabı. Şöyle.
Anne evet.
Evet. Kalemimizin içine su koyduk. Ee, çizimin üstünü. Bakabilir miyim anneciğim ben de? Böyle karaladığımız zaman direkt rengarenk bir şey oluyor.
Anne.
Harika.
Anne. Anne.
Rana bakar mısın? Bu bir uğur böceği. Ha, inanmıyorum. Çok güzel.
Anne.
Bayıldım. Hadi sen yap bakalım. Evet, Rana boyama yapıyor şu an. Sevdin mi anneciğim?
Hı hı.
İnanmıyorum. Harika.
Alo, alo.
Evet, hepsini boya bakalım. Bak burada ayıcık var. Ayıcığı da boyar mısın? Evet, orada çiçek var. Aferin. Hepsini boya anneciğim. Çok güzel Rana. Değil mi? Aferin. Ayıcığın her yerini boya bakalım. Aa.
Anne bak anne.
Ay evet, o pembe ayı ama değil mi anneciğim? Bu kahverengi olmuş. Heh, kulaklarını da yap. Kulak. Aferin.
Abi.
Aa, elini de yap.
Nam.
Evet, harika.
Anne.
Evet anneciğim.
Anne.
Hı hı.
Ele.
Evet, o da maymunun eliymiş.
Baba. Ele.
Hı hı.
Ay ay ay.
Çok güzel anneciğim. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi?
Ay ay. Anne.
Evet anneciğim. Yardım etmemi ister misin? Aa, çok güzel. Bu mantarmış.
Ha?
Şu an mantarı boyuyorsun. Evet.
Anne mama.
Hı hı. Evet.
Anne anne.
Bakabilir miyim? Bir de ben yapayım mı ayıyı? Şöyle bir gösterelim.
Anne bak. Baba.
Evet.
Açım.
Ayının ayaklarını da boyadım anneciğim. Her yeri boyadım. Çok güzel değil mi? Burada bir güzel bir masal oluşuyor.
Güvelelim. Anne ye.
Bunu güzelce...
Aa bak.
Evet anneciğim, bunu güzelce boya.
Kalktı.
Ondan sonra sana masal oluşturalım, olur mu?
Nam.
<laughs> Aa, karıncayı da boyadın. Karıncayı güzel boyar mısın? Her yerini boya bakalım. Aferin. Evet.
Aa kalktı.
Aa, Uğur böceği.
Ha dudu.
Evet.
Anneciğim sevdin mi?
Hı hı.
O zaman bana bir el salla, bir de bay bay de, öpücük at. Ondan sonra devam edelim aşkım. Hadi anneciğim.
Evet.
Ay yerim seni.